Güveçte etli türlü. Malzemeler: beş yüz gram kuşbaşı doğranmış yağsız dana eti, altı adet küçük soğan, bir adet büyük boy patates, bir adet patlıcan, bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biber, iki adet domates, iki diş sarımsak, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı tuz, üç su bardağı sıcak su, yarım çay bardağı sıvı yağ. Patlıcanları soyup tuzlu suda bekletin. Eti yağda suyunu salıp çekene kadar kavurun. Güveç kabına sırayla doğranmış patates, süzülmüş patlıcan, iri doğranmış biber, küçük doğranmış domates ve sarımsakları ekleyin. Üzerine kavrulmuş eti ekleyin. Sos için salça, su, toz biber ve tuzu karıştırıp üzerine gezdirin. Güvecin kapağını kapatın, yoksa yağlı kağıt kullanın. Önceden ısıtılmış iki yüz santigrat derece fırında yaklaşık iki saat pişirin.